Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Siz değerli izleyicilerime sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Gördüğünüz gibi sünger gibi keki olan, üstünün şeftalisi, karameli aroması ile her şeyi ile kat kat mükemmel bir lezzet. Ben inanın gerçekten bunu samimiyetle söylüyorum. İlk defa yapıyorum bu yaşıma kadar ama keşke daha önceden yapsaydım diyorum. Lezzetine ben bayıldım. Hemen malzemeler listemiz şöyle bir paket vanilya kabartma tozundan öndeki malzemelerden başlıyoruz. 3 adet yumurtamız var. 150 milimlik su bardakları ile 1 su bardağı şeker, süt ve ayçiçek yağı. Sizler 200 milimlik klasik su bardakları ile yapacaksanız 2 santim eksik yapabilirsiniz. 2 su bardağına tekabül şöyle büyük bir ölçülü kaba koymuş olduğum un var. 2 adet şeftalimiz var. Şöyle biraz büyük. Derin bir kap içerisine 3 adet yumurtayı, 1 paket vanilyayı ve 150 milimlik demiştim biliyorsunuz. Tekrar hani açıklamalara da yazarım zaten. Şekeri de koyduk. 150 milimlik su bardağı şeker ile 3-5 dakika kadar şeker eriyene kadar, daha doğrusu kremamsı bir doku alana kadar çırptıktan sonra diğer geri kalan süt, ayçiçek yağı ve unu da koyuyoruz. Şöyle hepsini koymayayım dedim ama sonradan da hepsini koymaya karar verdim. Zaten tam da kafi geldi. Unun da üzerine bir paket vanilyayı koyuyoruz. Tekrardan elektrikli çırpıcı ile ben bu işlemi yapıyorum. Hani unu koyduktan sonra böyle spatula veya kaşık ile yapıyorlar. Un konulduktan sonra böyle kek kabarmaz çırpıcı ile yaparsanız diye, elektrikli çırpıcı ile bence hiç gerek yok. Gayet de güzel kabarıyor. Ve üzerinin karameli için yine 150 milimlik su bardağı ile şeker, böyle bir tatlı dolu tatlı kaşığı ile de tereyağı ve tereyağı ile yağlamış olduğum şekilli bir kalıbım var. Onu da göstermiş olayım sizlere. Yani un vesaire hiçbir şey serpiştirmeden o şekilde sadece tereyağı ile kalıbımı yağladım. Hemen karamelize olan malzememize geçtik. Şekerimizi koyduk. Bakın bu şekilde eriyor ve bu arada da ben çok hızlı bir şekilde şeftalilerin kabuğunu da soydum. Ben kabuklu yapmak istemedim. Yani sizler diliyorsanız kabuklu da dilim dilim şeftalilerinizi o şekilde kesebilirsiniz. Çünkü Şeftalileri karameli yaparken araya sıkıştırdım ki neden diyeceksiniz? Bir anda taş kesiliyor. Çünkü hani sıvı krema veya işte süt gibi, su gibi herhangi bir şey koymadığımız için bakın bu şekilde sadece tereyağı ve şekerden oluşan bir karamelize tarif bu. Bu yüzden ocağın da altını kapatıyorum. Yani kenarda hani bekletmiş olsanız taşlaşıyor. Bu yüzden hemen araya dediğim gibi şeftalilerimi de hemen soyup kenara koydum. Ve yağlamış olduğumuz kek kalıbının en alt tabanına şeftalilerimizi şöyle mümkün olduğunca da hızlı bir şekilde dizmeye çalışıyorum, yerleştirmeye. Çünkü dediğim gibi karamel, yani sütsüz veya sıvı kremasız yaptığımız karamel anında donabiliyor. Bakın bu şekilde de neredeyse artık hani tavam tabii ki metal olduğu için, çelik daha doğrusu olduğu için hani böyle hala sıcak ama biraz daha beklese böyle bildiğiniz hani sütlü karamelli şeker olacak o derece yani. Ve de döktükten sonra da anında taşlaşıyor. Hiç panik olmayın. Fırına girip böyle piştikten sonra da tamamıyla eriyor o karamel kısmı. Gördüğünüz gibi kek harcını da üzerine koyduk. Isınmış olan fırına da verip bakın bu şekilde de piştikten sonra şöyle kürdan testi yapıyorum. Kesinlikle hamur değil. Mükemmel. Ve şöyle de ters çeviriyorum. Çıkmayacak gibi gelebilir. Bu şekilde hatta bekletebilirsiniz. Yani eğer ki çıkmayacağını anlıyorsanız, ben tabii ki bekletmedim ama gayet de güzel çıktı. Belki hani bunun kaliteli bir kek kalıbı kullandığımdan da olabilir bunun etkisi. Ama hani çıkmayacağını düşünüyorsanız ve yapıştıysa şöyle bir müddet ters bekletebilirsiniz. Bir dakika kadar hafiften vurabilirsiniz. Kenarlarından biraz sallayabilirsiniz. En son sizlere işte şöyle tabağıma koymuş olduğum, bir dilim kesmiş olduğum kekimden, şeftalili kekimden ben afiyetlice yerken sizlere de son görüntülerini veriyorum. Videomun da sonuna geliyorum bu arada. Gerçekten ben çok beğendim. Çok samimiyetle söylüyorum. Hiç yapmayanlar kesinlikle çok şiddetle de öneriyorum. Geçen hafta da yoğurtlu olanını yaptım. Bu hafta süt koyduk biliyorsunuz. İnşallah yoğurtlu olanı da tekrardan sizlere hani tarifini çeker gösteririm. Videomun sonuna geldim. Bana destek amaçlı paylaşabilirsiniz. En önemlisi abone olabilirsiniz. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Emeğe saygı için like atalım. Hoşça kalın.